Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir video karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber parkur yapacağız. Daha doğrusu 25 parkur göstereyim hemen. 1, hatta bak şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere 5 25. İsterseniz sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane burada. 5, 10, 15, 20, 25. 25 tane parkur yapacağız. Bazıları 100 tane yapıyor. Şimdi oyuna geçelim. Evet, hepinize geldim. Direkt zaten Game Mode 0'a aldım. Burası kolay abi. Çok kolay. Hemen şuraya geçelim. Birazdan galiba zorlaşacak. Bak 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 bak, blokları kırmışlar. Alttan düşünmemizi sağlıyorlar herhalde. Da şu an merdivenler falan dolu. Ama ben buradan nasıl geçeceğim? Bir dakika. Şu yaprağı kırsam. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeniden döndüm. Haritayı da yeniden indirdim. Gördüğünüz gibi yeniden kreatifim. Şöyle göstereyim. Yine aynısı gibi. Hemen yeniden başlıyorum. En son nerede kalmıştım? Burada mı? Aynen buradaydı. Game mode'u alayım. Game Gama yazıyorum ya. Gama. Game mode 0. Tamam arkadaşlar. Buraya girelim. Buraya. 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 Bir de buraya. Tamam. Hadi. Hadi. Oh tamam. Tamam. İyi. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buraya toprak koymuşlar. Hı. Tamam, atladım. Hı. Tamam. Abi korktum. Buradan buraya, buradan buraya. Buraya mı çıkacağız? Ha yok. Buraya galiba. Evet, buraymış. Evet, şimdi buraya çıkıyoruz, buraya çıkıyoruz, buraya çıkıyoruz, buraya çıkıyoruz. Map'te hatalar var. Şöyle yapacağım. Şöyle. Abi. Görünmez blok mu var orada lan? Ha yok. Burada. Tamam tamam, iyi gidiyoruz. Sakın düşme, sakın.
Geçtim. Bunu da geçtim, tamam. Yine bırakırık. Şöyle zıplayacağım. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan da buraya. Ve buraya da bitirdim. Buraya geldim. Allah. Taktik kullanacağım. Abi. Şu an bilgisayardan çekiyorum. Aa, o yapamıyorum lan. Karakterim değişik gördüğünüz gibi. Şöyle yapacağım. O. Yalan söylemiyorum arkadaşlar. Çünkü PC modundayım tabi. PC modunda ve aşağı düştüm yine. Böyle. Buraya. Ne taraf buraya değil mi? Tamam. Buraya. Nereye? Nereye? Buraya. Ve burada bitti. 25 parkurun yarısını bitirdik de. Nereden başlayacağız? Nereye atlayacağız? Buradan buraya atlanır mı? Atlanır. Tamam. Buradan buraya. Buradan buraya. Abi. Şuraya kıralım. Şuraya atlayalım. Şuraya atlayalım. Burada bitti. Tamam. Abi in artık. Altına ucu değecektim ama. Şöyle buraya da geçtim. Abi o kadar bekliyor mu ya? Dur lan. Oğlum dur. Oyun kasıyor lan. Görünmez blok mu var? Hayır. Allah Allah. Zıplayamıyorum. Zıplama tuşu bozuldu. Space tuşu bozuldu. Abi. Abi ne oluyor? Abi atlayamıyorum. Abi. Dur takıldım. Takıldım. Ha tamam. Geri geldi. Ne oluyor abi ya? Abi atlanmıyor. Atlanmıyor. Oradan oraya atlanmıyor. Hile de kullanmak istemiyorum. Onu kasıyor. Bir saattir geçemiyorum. Kullanayım bari.
Hemen buraya. Daha doğrusu bilgisayardan değil de laptop'tan oynuyorum şu an. Bilgisayar gibi gözükmüyor ama ben öyle. Zaten benim laptopumun adı Casper. Ama Mobizen indiriliyor, tablet gibi oynanıyor. O yüzden sanmayın ki tabletten oynuyorum. Hatta ekipmanlarını göstersem ki ya. Bir gün göstereceğim. Ha, burası mı? Adamlar hile yapmış bize. Ha, buzlu parkur. Hemen burayı da geçiyorum. Allah düşecekti. Dur. Shift'teyim. Allah. Abi. O minnacık boşluğun arasından nasıl düştüm ya? Al. Bak yine düşüyordum. Bak bak bak, ters ters olaylar gidiyor orada. Böyle geçmek istiyorum artık. Orada oraya zıplayacağım sandım. Hadi hadi. Abi ne oluyor ya? Atlanmıyor. Allah Allah. Hadi. Bir dakika. Çıldıracağım ya. Abi elim çok yoruldu arkadaşlar. Bir videoyu durduruyorum. Geldim arkadaşlar.